Köy türküleri dilimizin tuzu biberi. Memleket ahvalini onlardan sor. Kitaplarda değil, türkülerde ara Yemen'i. Öleni, kalanı, gidip gelmeyeni. Ben türkülerden aldım haberi. 1944 yılı Ağustos ayında Muş halkı farklı bir heyecan yaşıyordu. Ankara Devlet Konservatuvarı'ndan yöresel türküleri kayıt altına almak için özel bir ekip bölgeye gelmişti. 11 Ağustos 1944 Cuma günü kayıt aşamasına gelinmişti. Kayıtlar için seçilen ilkokuldan yükselen nameler, balmumu plaklara kaydedilerek arşivleniyor ve sonsuza uzanacak bir ezgisel köprünün yapısı oluşturuluyordu.
Bu derleme sırasında 52 tane sözlü müzik kaydediliyor ve bunun dışında oyun müzikleri de kaydediliyor. Yani bu ekibin içinde sadece Muzaffer Sarısözen yok. Tanınmış edebiyatçılarımızdan Halil Bedi Yönetken var ve aynı zamanda teknisyen olarak Rıza Yetişen var. Bunlar ekip olarak geziyorlar. Hatta bu derlemeler ilk başladığında gelip Ankara'nın davetlisi olarak Bela Bartok geliyor, eğitim veriyor. Derlemelerin ilk aşamasında Adnan Saygun, yani Türk Beşleri içinde yer alan Adnan Saygun dahi var.
Genç Cumhuriyet'in sevimli küçük ili Muş'tan günümüze uzanan nameler, buram buram Anadolu, hasret, gurbet kokuyordu. Ama bir tanesi vardı ki işte o tarihin ta kendisiydi. Duriye Keskin'den alınan bu kayıt yalnızca Muş'un değil, Anadolu'nun, hatta Balkanlardan Suriye'ye, Kafkaslardan Rumeli'ye uzanan bir destanın anıtsal hikayesidir. Bu türkü koca bir nesle mezar olan çöllerin, tepelerin, denizlerin dile gelmiş ağıtıdır. Bu ağıt en büyük şehitliğimiz Yemen'e gidip de dönememenin hüznüdür. Hüznüdür.
Şu Yemen elleri ne de yamandır. Anam Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir?
Yemen.